Arkadaşlar şimdi de sizlere trigonometrik denklemler konusunu anlatacağım. Lütfen kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sinüs x eşittir sinüs alfa denkleminden başlıyorum. İlk önce bir birim çember çizmişim gördüğünüz gibi. Ezberlemeden rahatlıkla formülleri kendimizde ne yapabiliriz? Çıkartabiliriz. Arkadaşlar y ekseni neydi? Sinüs ekseniydi. Sinüs ekseniydi. O zaman ben herhangi bir açının sinüs değerini bulurken sinüs eksenine dikme iniyordum. Bakın dikkat edecek olursanız aynı değeri sağlayan ikinci bölgede bir açı değeri daha var. Ondan dolayı bunun simetrisi olduğundan dolayı arkadaşlar burası alfa ise burası da alfa olacak demektir. Demek ki sinüs x eşittir sinüs alfa denklemini sağlayan birinci kök x eşittir alfa denklemi olurken diğeri arkadaşlar diğer kökte 180 eksi alfa olacak demektir. Evet. O zaman hemen yandaki soruya ne yapabiliriz? Geçebiliriz. Demek ki sinüste bilmemiz gerekli olan x eşittir alfa ve x eşittir 180 eksi alfa olduğuymuş. Sinüs x eşittir 1 bölü 2 ise 1 bölü 2 arkadaşlar kaç dereceydi söyler misiniz? Sinüs 30 eşitti. O zaman hemen yanına sinüs 30'u yazıyorum. Birinci olarak x eşittir 30 olmalıymış. İkinci olarak da x eşittir 180 eksi 30 olmalıymış. Bu kadar basit. O da eşittir 150 derece ve 30 derece. O zaman çözüm kümemiz ne olur? Çözüm kümesi 30'a 150 derece olarak ne yaparsınız bulursunuz. Hocam bunu radyan cinsinden istiyorlar. Radyan arkadaşlar işte pi kaçtı? 180'di. 180'i kaça bölersem 30'u bulurum? 6'ya. Demek ki pi bölü 6'ymış. 30'u kaçla çarparsam 150'yi bulurum? 5 ile çarparsam. Pi bölü 6'yı 5 ile çarpıyorum. 5 pi bölü 6'ymış. Bunu da kendimiz kafamızdan ne yapabiliriz? Rahatlıkla bulabiliriz. Geldik şu ifadeye. Şimdi bakın bu sefer açı değeri ne olarak verilmiş? Negatif olarak verilmiş. Dikkat! Arkadaşlar sinüs 3. ve 4. bölgede negatif oluyordu. O zaman normalde kök 3 bölü 2 olsaydı sinüs 60 olmaz mıydı? Olurdu. 3. bölgeyi bulurken 180 arttırayım ki isim değişmesin. 90 ve 270'te isim değiştiriyordu. O zaman kaç yazmam gerekiyormuş? 60, 180 daha 240 yazmam gerekli demek ki.
240'ı yazdım. Sonra formülü direkt uyguluyorum arkadaşlar. Herhangi bir şey yapmıyorum. Birinci olarak demek ki x eşittir 240 derece olmalıymış. İkinci olarak buraya da dikkat. Formülü hiç bozmuyorum. O zaman ikinci kökte 180 eksi 240 şeklinde yazıyorum. Bunlar derece. Aralarındaki fark eksi 60 mıdır? Eksi 60 diye bir açı var mı? Yok. O zaman 360 ekleyip ne yapıyorum? Pozitif hale getiriyorum. O zaman 300 dereceymiş. 240 derece. Arkadaşlar şimdi bulmuş olduğum açı değerlerine bakınız. Bu üçüncü bölgede. Bu da dördüncü bölgede. Herhangi bir sorun var mı? Yok. Geçiyorum. Şimdi böyle bir denklem şeklinde sınavda da sorulmuş arkadaşlar bir soru aynı zamanda. Ve sınavda daha sonra da şöyle de soru var. Burada kos kare olarak verilmiş. Kos kareyi biz gördüğümüzde neye dönüştürebiliriz? Sinüse dönüştürebiliriz. Böylelikle bütün denklem yine sinüse dönüşmüş olur. Şimdi ben sinüs x'e arkadaşlar t diyecek olursam bu ifade 2t kare eksi 5t artı 2 eşittir 0 şeklinde ifadeyi ne yapabilirim? Yazabilirim. Bu 2t'ye t, 2'ye 1 şeklinde yazdım. Lütfen dikkat. İkisinin çarpımı eksi. İkisinin çarpımı eksi olmalı ki eksi 4t eksi t de buradan geldi. Eksi 5t olabilsin. Güzel. Bunların çarpımları da artı 2'yi verdiğinden dolayı herhangi bir yanlışımız yok. O zaman ne yapıyorduk? 2t eksi 1 çapraz olarak arkadaşlar çarpanlarını ayırıyorduk. T eksi 2 eşittir 0. Buradan t1'i 1 bölü 2, t2'yi de 2 olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Ama bizim t dediğimiz hikaye neydi? Sinüs x idi. O zaman sinüs x'i bir arkadaşlar 1 bölü 2'ye eşitliyorum. Bir de sinüs x'i 2'ye eşitliyorum. Ama siz diyorsunuz ki hocam sinüsün hiçbir açı değeri birden büyük olamaz ki. Ondan dolayı bunun çözüm kümesi nedir arkadaşlar? Boş kümedir. Sinüs x 1 bölü 2 ise az önce yaptık. Sinüs 30. O zaman birinci olarak x eşittir 30. İkinci olarak x eşittir 180 eksi 30 şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Yani bu da 150 derece olur. 30 derece olur. Demek ki çözüm kümesi 30 ve 150'ymiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi diğer sorudayız. Bu sefer arkadaşlar gördüğünüz gibi 2x'li, 3x'li, 5x'li ifadelerde ne yapacağız?
Aynı işlemi yapacağız. Sadece küçük bir farkla. Arkadaşlar kök 3 bölü 2 kaç dereceydi söyler misiniz? Sinüs 60'a eşit değil miydi? Hemen yazıyorum o zaman. Sinüs 60. Sinüs 60. Birinci olarak 2x eşittir 60. İkinci olarak alta biraz yazdım. 2x eşittir 180 eksi 60. Arkadaşlar işte 2x'li, 3x'li, 5x'li ifadelerde sadece bu açının yanına 360 çarpı k'yı ekliyorum ki fazlalık kökleri bulabileyim. O zaman bunun yanına da yine 360 çarpı k'yı ne yapmam lazımmış? Eklemem gerekiyormuş. Arkadaşlar 2'ye bölüyorum. O zaman x eşittir 30 artı 180k oluyor. Bakın birinci kökü bulurken k gördüğüm yere 0 yazıyorum. O zaman x1 eşittir 30 oldu. İkinci kökü bulurken k gördüğüm yere 1 yazıyorum. 180, 30 daha 210 oldu. Bakın istesem de daha fazla kök elde edemem. Niye? K gördüğüm yere 2 verirsem 360, 390 olur. 390 zaten arkadaşlar 360 dereceye geçtiğinden dolayı 360 çıkartırsam yine 30'u bulmuş olurum. Evet. Sonra 2'ye bölüyorum bu ifadeyi. X eşittir. Burası 120 idi. 2'ye böl 60. Artı 180K. Her ikisini de 2'ye böldüm. Bu sefer K gördüğüm yere yine 0 verirsem üçüncü kökü 60. Dördüncü kökü de arkadaşlar kaç bulmuş oluruz? 180 60 daha 240 derece bulmuş oluruz. O zaman bizim çözüm kümemiz ne olur? Çözüm kümesi 30 derece var. 60 derece var. Sonra 210 var. Sonra bir de 240 var. 240. Arkadaşlar az önce sinüs x'li ifadelerin köklerini ne kadar bulduyduk? 2 tane bulduyduk. 2x'i kaç tane bulduk? 4 tane bulduk. Özel durumlar hariç arkadaşlar hep buradaki ifadenin 2 katı kadar ne yaparız? Kök bulmuş oluruz. Ona da lütfen dikkat ediniz. Geçiyorum bunu da. Evet, geldik güzel bir soruya. Az önce söylediğimi arkadaşlar ilgilendiren bir örnek. Yanına yıldızı atıyorum.
Önce her iki tarafı ne yaptım? Arkadaşlar 2'ye bölmüş oldum. Sin kare 4x eşittir 1 bölü 2 oldu. Buradan birinci olarak sinüs 4x eşittir 1 bölü kök 2. İkinci olarak sinüs 4x eşittir eksi 1 bölü kök 2 olur mu arkadaşlar? Olur. Ben size ne demiştim? Lütfen dikkat. İçindeki açı değerinin 2 katı kadar fazladan kök buluyorduk. O zaman buradan 8 tane kök gelir mi? Buradan arkadaşlar yine 8 tane kök gelir mi? O zaman bunların toplamı kaçmış? 16 tane demek ki arkadaşlar farklı kökü vardır diyorum. Güzel soru. Dikkat. Geldik arkadaşlar bu soruya. Sinüs 2x eşittir kosinüs 120 eksi x. Her zaman için şunu söyleyip duruyoruz. Trigonometride birbirlerini 90 dereceye tamamlayan açılar çok önemli diye. O zaman ben kosinüsün içerisine öyle bir açı değeri yazayım ki sinüse dönüştürmüş olayım. Toplamlar o zaman 90 olmalı. O zaman ben buraya x artı 30, x eksi 30 yazarsam x'ler birbirleriyle sadeleşir. 120'den de 30'u çıkartırsam 90 olur. O zaman buraya artık sinüsü yazabilirim. Hemen yazdım. Sinüs 2x neye dönüşmüş oldu? Sinüs x eksi 30'a dönüşmüş oldu. Arkadaşlar formülümüz neydi? X eşittir alfa, x eşittir 180 eksi alfa. O zaman birinciyi yazıyorum. 2x eşittir x eksi 30. 30. Ben x'i diğer tarafa attım. X eşittir eksi 30. Bakın burada x kaldığından dolayı yanına 360k yazmama gerek yok. Zaten bu kök olacak demektir. O zaman nedir arkadaşlar? 360 eklersek bu ifadeye x eşittir kaç olacak demektir? 330 derece olacak demektir diyorum. Güzel. Diğer kökleri bulalım. 2x eşittir 180 eksi alfaydı. 180 eksi x eksi 30'a dönüştü mü bu ifade? Dönüştü. O zaman 2x eşittir 180 eksi x artı 30. Eksi x'i ben buraya artı olarak fırlattım. 3x eşittir 70. 3x eşittir 210. Artı 360k yazayım ki çünkü 3x fazladan kökleri bulmuş olayım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Her iki tarafı 3'e bölüyorum. O zaman x neye dönüşüyor bu sefer? 70 artı 120 k'ya dönüştü. K gördüğüm yere 0 verirsem ikinci kökü 70. Üçüncü kökü K gördüğüm yere 1 yazarsam 190. Bu sefer ne oluyor? 70 70 arttırmış oluyoruz. O zaman dördüncü kökte 260 olur mu arkadaşlar? Olur. Ama bizden neyi sormuş? Lütfen dikkat. 180 ile 360 arasındaki kökler toplamı acaba nedir diyor. Ben bakıyorum arkadaşlar. Bu ifade 180 ile 360 arasında mı? Evet. 180 ile 360 arasında, 180 ile 360 arasında. Demek ki 3 tane kökü varmış ve bu köklerin toplamı isteniyor. Hemen topluyoruz. 330 artı 190 artı 260. Arkadaşlar bunu topladığımızda 300, 450 olduğunu, 450, 480 olduğunu ve 780 olması gerektiğini de ne yapmış olduk? Anlamış olduk ona göre. Hemen bakıyoruz. 300, 450, 480 ve 780 olarak cevabı bulduk. Evet, geçiyorum. Şimdi kosinüs x eşittir kosinüs alfa denklemindeyiz. Yine arkadaşlar birim çember çiziyorum. Bu sefer x ekseni kosinüs ekseni değil miydi? Evet. Ben bu açının kosinüs değerini bulurken x eksenine dikme iniyordum. Ama bakın bu değeri sağlayan dördüncü bölgede bir açı değeri daha var. Bu da bunun simetrisi olduğundan dolayı burası alfa ise aşağıya doğru eksi alfa olarak göstermiyor muyduk? Demek ki kosinüs x eşittir kosinüs alfa denkleminin iki kökü varmış. Birinci kök x eşittir alfa, ikinci kök x eşittir eksi alfadır. Hemen o zaman soruya geçiyorum. Kosinüsün hangi açı değeri kök 2 bölü 2'dir? 45 değil mi? O zaman kosinüs 45'i böylelikle yazmış oldum. Birinci olarak arkadaşlar x eşittir 45 olmalı. İkinci olarak x eşittir eksi 45 olmalı. Ama eksi 45 olamayacağına göre 360 eklediğimizde bunun da 315 olması gerektiği belli arkadaşlar.
Hocam bunu radyan cinsinden bir de yazalım. Çözüm kümesi eşittir. 180'i kaça bölerseniz 45'i bulursunuz? 4'e. Demek ki pi bölü 4 şeklinde yazmam gerekiyor. 45'i kaçla çarparsanız arkadaşlar 315'i bulursunuz? 7 ile. O zaman 7 pi bölü 4 şeklinde de bunu ne yapmış oluruz? İfadeyi bulmuş oluruz. Geçtik. Her iki tarafı ne yapmamız lazım? Kosinüslü ifadeyi yalnız bırakmak için 2'ye bölmemiz gerekli. O zaman 2'ye bölüveriyorum. Neye dönüşüyor? Kosinüs x eksi 10 o da eşittir kök 3 bölü 2. Kök 3 bölü 2 kosinüs 30'a eşit değil miydi? Hemen kosinüs 30'u böyle yazmış oldum. Arkadaşlar birinci olarak yine içindeki açı değeri x eksi 10 bir 30'a eşit olmalı. Bir de eksi 30'a eşit olmalı. Bu kadar basit. X eksi 10 eşittir eksi 30. Ben bunu buraya fırlatıyorum. O zaman birinci kökümüz 40 dereceymiş. Ben bunu buraya fırlatıyorum. İkinci kökümüz de eksi 20. O zaman 360 ekliyorduk. Ve arkadaşlar ikinci kökü de 340 olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Çözüm kümemiz demek ki 40 dereceyle 340 dereceymiş. Geldim yandaki soruya. Bakın yarım açı formüllerini de ne yapmamız lazım? Hatırlamamız gerekli. Bunu ben şöyle gösteriyorum size. Ben bunu buraya eksi olarak fırlatıyorum. 2 tane cos kare x eksi 2 tane sin kare x. O da eşittir 1. 2 parantezine alırsam cos kare eksi sin kare neydi arkadaşlar? Kosinüs 2x idi. O zaman kosinüs 2x'e bu dönüşmüş olur. O da eşittir 1. Buradan kosinüs 2x eşittir 1 bölü 2 olur mu? Olur. 1 bölü 2 neydi? 60'tı. Hemen yazıyorum. Kosinüs 2x eşittir kosinüs 60. Hemen birinci kökleri buluyorum. 2x eşittir 60. Ama 2x'i görünce alarma geçiyorduk. Ne yapıyorduk? Yanına hemen 360k'yı ekleyiveriyorduk. 2'ye bölüyorum. X eşittir 30 artı 180k oldu. O zaman birinci kökü 30'muş. İkinci kökü 180 arttır veriyorum. 210 olarak buluruz diyorum. Geldik diğer kökleri bulmaya. 2x eşittir 1 de eksi 60 değil miydi?
Artı 360K. 2'ye bölecek olursam x eşittir eksi 30 artı 180 derece. O zaman arkadaşlar 180K tabii ki. Burası da 180K arkadaşlar. K'ya değer veriyoruz. K'ya ben 0 değerini verirsem eksili bir ifade çıkacak. Eksili bir değer çıkmaması için bir değerini veriyorum. O zaman x3'ümüz kaç olmuş oluyor? 180'den 30'u çıkartıyorum, 150. X4'ü bulurken pratik olarak 180 arttırmıyor muyuz? 330 olarak da bunu bulduk. O zaman kaç tane kökü oldu? 4 tane. Az önce ne demiştik? Bunun arkadaşlar 2 katı kadar kök vardı. 2 katı kadar kökü yine bulmuş olduk. Çözüm kümemiz böyle. Yuvarlak içerisinde ne yapalım? Almış olalım. Geçiyorum o zaman diğer arkadaşlar sorumuza. Kosinüs 6x artı kosinüs 3x eşittir 0. Sağlayan en küçük dar açı acaba nedir diyor. Arkadaşlar birbirlerini 180'e tamamlayan kosinüs değerleri sıfıra eşit olmuyor muydu? Evet, sıfıra eşit oluyordu değil mi? O zaman pratik olarak hemen 6x ile 3x'in toplamını 180 olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Ama ben bunu diğer tarafa eksi olarak atayım. Hem göstermiş olayım. Kosinüs 6x eşittir eksi kosinüs 3x. Kosinüs nerede eksiydi? İkinci bölgede. O zaman ben bunu kosinüs 180 eksi 3x şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Kosinüs 6x. Gördünüz mü? Yine aynı ifadeyi bulmuş olduk. O zaman dar açıyı sorduğundan dolayı direkt bunları eşitliyorum. 360k yazmamıza burada gerek yok. 180 eksi 3x. Ben bunu buraya fırlattım. Arkadaşlar 9x eşittir 180'den x'i 20 olarak ne yapmış oluruz? Sonucu bulmuş oluruz gördüğünüz gibi. Şimdi geldik tanjant x eşittir tanjant alfa. Kotanjant x eşittir kotanjant alfa. Bu ikisi aynı bölgede olduğundan ikiz kardeş gibi çözüm kümeleri de nedir? Aynı şekilde bulunur. Arkadaşlar ben o yüzden sadece tanjantını gösteriyorum. Kotanjantta da aynı tarzda düşüneceğiz. O zaman tanjant eksenini çizdim. Herhangi bir açı değerinin tanjant değerini bulurken tanjant ekseniyle kesiştirmiyor muyduk? Bu değeri sağlayan bir de üçüncü bölgede de bir açı değeri var gördüğünüz gibi. Buraya ben alfa, burayı da 180 artı alfa olarak yazarsam birinci kök alfa, ikinci kök de 180 artı alfa olacak demektir.
Ama bütün kitaplar bunu ne yapmışlar? İki tane ayrı arkadaşlar kök olarak değil de bunları birleştirerek ifade etmişler. Bu da x eşittir alfa artı 180k şeklinde ne yapmışlar? Birleştirmişler. Ben k'ya 0 değerini verirsem alfa, 1 değerini verirsem de 180 artı alfa olduğu belli. O zaman geçeyim artık sorulara. Tanjant x eşittir kök 3 bölü 3. Tanjantın hangi açı değeri arkadaşlar kök 3 bölü 3'tür? Tanjant 30. Hemen yazıyorum o zaman. Zaten bir tane ifade vardı. X eşittir 30 artı 180K yazmıyor muyduk arkadaşlar? Yazıyordum. O zaman birinci kökü bulurken K gördüğüm yere 0 verirsem 30. K gördüğüm yere 1 yazarsam ikinci kökü buluyorum. O da x2 eşittir 210 olarak bulmuş oluruz gördüğünüz gibi. Şimdi negatif ise tanjant hangi bölgede negatiftir arkadaşlar? Söyler misiniz? İkinci bölgede. İkinci bölgede. Normalde tanjant 45 1 değil midir? İkinci bölgeyi bulurken her zaman 180'den çıkartıyoruz. Arkadaşlar 90 eklemek burada ifadeyi değiştirmiyor ama başka açı olsa olmazdı. Lütfen dikkat. Biz denklemlerde her zaman 180 ve 360'ı kullanacağız. O zaman tanjant x eşittir tanjant 135 olarak ne yapabilirim ben? Rahatlıkla yazabilirim. O zaman kökü buluyorum. X eşittir 135 artı 180K yazıyorduk. K gördüğüm yere 0 verirsem birinci kök 135. İkinci kökte 315 olarak ne yaparız? Bulmuş oluruz. Lütfen dikkat. Tanjant ikinci ve dördüncü bölgede neydi arkadaşlar? Negatifti. O yüzden bulduğum kökler de ikinci ve dördüncü bölge oldu. Birinci soruda neydi? Birinci ve üçüncü bölgede pozitifti. Ondan dolayı açı değerlerini birinci bölgede bulduk. Geçtim bunu da. Arkadaşlar kotanjantın hangi açı değeri kök 3'e eşittir? Kotanjant 30 değil midir arkadaşlar? Kotanjant 30. O zaman hemen yazıyorum. X artı 25 eşittir 30 artı 180K arkadaşlar. Aynı hikaye. Ben 25'i diğer tarafa atıyorum. X eşittir 5 artı 180K. O zaman birinci kök neymiş arkadaşlar? 5 olduğu belli. İkinci kök neymiş? 185'miş. İstesem de farklı kök bulamam. Bu kadardır arkadaşlar kökleri.
Geldik hani 3x'li ifadeler değil mi? Birbirlerini 90 dereceye tamamlayan açıların tanjantları kotanjantlarına birbirlerine eşit değil miydi? Evet. O zaman ben bunu tanjanta dönüştürebilirim. Nasıl yazmam lazım? 30 artı x yazayım ki x'ler sadeleşsin, toplamları 90 olsun. O zaman artık buraya tanjantı yapıştırabilirmişim. Evet, yazıyorum. Tanjant 3x eşittir tanjant 30 artı x. Arkadaşlar birinci olarak dememize de gerek yok artık. Çünkü 180k yazıyorduk. 3x eşittir 30 artı x artı 180k olarak yazmış oldum. Ben bunu buraya fırlatıyorum. 2x eşittir 30 artı 180k. Arkadaşlar 2'ye bölecek olursam x eşittir 15 artı 90k olur mu? Bu sefer açı değerlerine kaç eklemem gerekiyormuş? 90 90 eklemem lazım. O zaman birinci kökü buluyorum. Birinci kök 15. İkinci kökü buluyorum. Arkadaşlar 90 ekliyorum. 105. Üçüncü kökü buluyorum. 90 ekliyorum. 195. Dördüncü kök 90 eklersek 285. Gördüğünüz gibi. Yine arkadaşlar 2x'li ifade olduğundan dolayı 4 tane farklı kök elde ettiğimizi ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz. Eğer bize belli bölgeler arasındaki açılar toplamını soruyor olsaydı yine kendimiz ne yapabilirdik? Bulabilirdik. Evet. İşte bunu demek istiyorum. X dar açıların toplamı nedir demiş. Değil mi? O zaman ben her iki tarafı ne yapıyorum? Tanjant 3x eşittir 1 bölü tanjant 2x şeklinde yazdım. 1 bölü tanjant 2x demek kotanjant 2x demek değil midir? O zaman tanjant 3x eşittir kotanjant 2x. Birbirlerini 90 dereceye tamamlıyordu. Hepsi bakın birleşti artık. O zaman tanjant 90 eksi 2x yazayım ki toplamları ne olsun? 90 olsun. Hemen yazıyorum o zaman 3x eşittir 90 eksi 2x artı 180k yazmıyor muyduk? Ben bunu buraya atıyorum. 5x eşittir 90 artı 180k. Her iki tarafı 5'e bölersem x eşittir 18 artı 36k olarak ifadeyi bulmuş oluruz. Güzel. O zaman birinci kökü söyleyin bana. 18. İkinci kökü söyleyin bana. 36 ile 18'in toplamı. Yani 54. 54.
Sonra arkadaşlar bir 36 daha ilave edecek olursak 36 daha ilave ediyorum. X3 eşittir. 36 daha ilave edersek 90 olarak ne yapmış oluruz? İfadeyi bulmuş oluruz. Güzel. Bize x dar açıların toplamını soruyordu. Dar açı dediğinden dolayı arkadaşlar bu ikisinin toplamını alacağız demektir. Bu ikisinin toplamını aldığımızda da 60, 72 olarak ne yapmış oluruz? Sonucu da böylelikle bulmuş oluruz. Böylelikle trigonometrik denklemlerin ilk kısmını anlatmış oldum. Diğer arkadaşlar dersimizde daha zor, daha güzel örneklerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere diyorum.